Selam arkadaşlar. Bugün dedektörün çeşitli ülke paralarına vereceği tepkiyi bakacağım. Birkaç tane de gereksiz şeyler, işte birkaç yüzük falan. Öncelikle şunlar Özbekistan parası. Bakın adamlar o kadar malzemeden çalmış ki. Bak. Sıfır kalite. Yani o kadar mı çaldınız diye bak, diğer bir parası. Sıfır. Şu paralarında birazcık ya işte bak ara sıra 3 parası da bakın 3 para sıfır olur mu ya? Sıfır. Ha. Nerede onlar? Bakın şunlar da şu 3 tanesi İsrail. Bak dereceye bak. Adam hiçbir şeyden çalmamış ya. Bakın. Bak diğer parası ve diğer parası. Bizim 10 liramız alüminyum 10 lira. Bak. Sonra 5 yeni kuruşumuz. Bir kuruş, yeni bir kuruş. Bak. Eskiden biz de çalmıyormuşuz. Ama şimdi biz öyle bir çalmışız ki. Nerede bu para? Bu arada Meryem Ana ve İsa Peygamber. Bunlar hepsi de euro. İşte 1 sent, 5 sent, 10 sent, 50 sent, bir tane de 1 euro var. Şu. Oradan da bakalım. Bak. Adam çalmamış. 50 sentlerine bakıyoruz. Aynı. 1 sent. Bu eski bir para. 1 sent. Yeni 1 sent. Bak. Aa, onda da işte bak. Sıfır. Sonradan Avrupa'da çalmaya başlamış. Bu 50 sent iyi. 20 sent iyi. Bu kaç? 5 sent. Gayet iyi. Hem de mükemmel yani. Meryem Ana'ya bakıyoruz.
O da iyi. Şunlar da Arap paraları. Onlara da bakalım. Bak, Arap da çalıyor. Diğer bir başka bir Arap. Yok, iyi. Bu adamı tanıyan var mı? Yine küçük bir para. Bakın küçücük paranın verdiği sinyale bak. Nerede o? Özbekistan'ın 1000 som. Alın, sıfır. Bizim eski Atatürk zamanının 10 kuruşu. Bak. Güzel. Yine o zamanın üstünde ay yıldız olanı 1 kuruş. Evet. Bu imitasyon bir yüzük. Bakın 20'li sinyal. Bu en son gittiğimde bulduğum yüzük. 40 küsür sinyal. Bakın bir gene küçük bir yüzük. Maşallah sinyale bak. Yine küçük bir yüzük. İşte buradan anlaşılıyor. Benim kuyumcuya gitmeme gerek yok. 60'ları bulan yüzük gümüş. Bak. Bu yüzükler hiçbiri para etmez. Sonra bizim bilen bilir 25 kuruşumuz eski, çok eski. Bakın. Yani 90'a kadar vuruyor. Başka da orada yine bir tane Arap parası. Bakın. Çalıyor adamlar. Evet. Diyeceklerim bu. Hadi bakalım.